on beş lira.
Seyircilikte.
Ne haber abi?
Abla hatırlarsın beni.
Güzellik programıydı.
Keşke gelmeseydi koronavirüsü ama şimdi e, limon kolonyasında yoğun bir talep var. E, dezenfektan bulamadığı için ya da dezenfektan da tercih edenler var ama en çok yetmiş ve seksen derece limon kolonyasına yoğun bir talep var. Hijyene dikkat edelim. Önce ellerimizi yıkayalım, sonra kolonya kullanalım.
Neden? Virüsten dolayı daha hijyen, daha temiz, yani virüsü önlemek için kolonyamızı aldık.
Ama yetiştiremiyoruz.
Onlar elli beş, seksen derece.